Vuracağım lan seni. Lan! Lan! Geberteceğim lan seni. Kardeşini zapt et. Yoksa seni böyle zapt ederler kızım. Bıçak mı taşıyorsun sen ya? Yani? Gerçekten mi ya? Çok mu merak ettin? Tanımak mı istiyorsun beni? Nerede bırakayım seni? Beni bırakırsan babam seni... Tamamlasana. Ne yapar? Öldürür. Çünkü o bir katil. Seni de öldürüyordu. Ben onu öyle tanımadım. O benim babam. Ne alaka bıçak? Cemal amca. Güçlü'nün babası. Abimle Güçlü'ye yapmıştı o bıçaktan. Ben de ağlamıştım. Kızım diye bana yapmıyorsun demiştim. Aslında kızım diye değil, küçüğüm diye yapmamıştı. Sonra bana da yaptı ama. Ağzı açık falan değil ama. Öyle yani, anı. Saklıyorum. İngit artık. Beliz? Beliz değil, salak. Benim, ben. Kızın iyi. Beliz'den uzak dur. Lan sen kim oluyorsun da benim kızıma el uzatıyorsun ha? Vereceksin bunun hesabını. Benim kitabımda bundan daha büyük suç yok. Beliz'i ver çabuk bana. Beliz'i ver. Ana. Berk! Berk ka ka kaç hemen kaç ablacığım. Hemen hemen kaç. Ver şunu be. Ben. Beni iyi dinle. Pislik herif. Senin bu ablan babana çekmemiş. Aptal aptal konuşuyor. Umuyorum sen babana çekmişsindir. Arkandayım. Bekle. Yetişeceğim sana. Git ben tek başıma bekleyeceğim. Benim yüzümden kimse zarar görmeyecek artık. Git dedim. Gitmeyeceğim. Dünyadan bir haber olmayacağım artık. Göreceğim. Bakalım babam nasıl bir insanmış. <laughs> Belki öyle bir çocuk değil. Senin kızına asla bir şey yapmaz. Daha ne yapacak lan? Daha ne yapacak? Şuna bak. Şimdi şunu ezip geçsem ne yaparsın? Ne yapabilirsiniz bana? Kiminle uğraştığınızın farkında değilsiniz. Ben kardeşimi kaybederim, sen de kızını. Hadi oradan be. Benim kızım o. Kendisini kaçıran adamı umursar mı zannediyorsun sen? Aşk diye bir şey var ya bu dünyada. Duydun mu sen hiç acaba? Başlarım aşkına, meşkine. Karışma sen. Bana bak sakın kımıldayayım deme. Yeter. Daha fazla saçmalık istemiyorum. Çek lan elini kızımdan. Gel buraya naz. Beliz. Arabada mı kalacak? Arabaya geç sen. İn aşağı. Geç. Kızım, iyisin değil mi? Kızım, her şey yolunda mı? Onlar güvenle çekip gidene kadar buradayım. Saçmalama. Neyin peşinde olduğunu anlamadın mı hala? Söyledi. Sen onların babasını öldürmüşsün. Öyle dedi. Katil misin sen baba? Cevap vermezsen doğru diye düşüneceğim. Bunların iftirası kızım. Hadi. Eve biri girdi diye deliye dönmüştün. Bu yüzden miydi? Ne oluyor sana? Beynini mi yıkadı bu herif senin? Abim senin hakkında söylediklerinde. Haklı mıydı? Berk haklı mı? Ben kızamıyorum ki buna. Beni kandırdı diye kızamıyorum ki. Bunca yıllık babam kandırdıktan sonra. Babanım kızım ben senin. Onlara mı inanacaksın yoksa bana mı? Benim babam kahramandı. Katil değil. <laughs> Lan var ya Yeter mi? Yeter vuracağım bu Bu senin katil olmamış halin. Naz kızım çekil. Çekil önümden. İster peşime adam yolla. İster polis tak. Bu sefer gönüllü gidiyorum. Takip etmeyeceksin. Naz. Naz. Seni var ya. Bu insanlara zarar vermeyeceğini anladığım zaman ineceğim o arabadan. Naz arabaya geç. Gel buraya dedim. Naz. Naz. Aç kapıyı. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Geberteceğim lan seni. Bana var. Geberteceğim lan. Geberteceğim lan sizi. Camdan gördüm geldiğini. Nazarı da iyiymiş. İki tane evladım var. İkisi de bana düşman. Anlamıyorum ben arkadaş ya. Ya bu oğlan neden bizim kıza yaklaştı? Sen nasıl işlere bulaştın yurda? Nasıl oluyor da hepimiz tehlikedeyiz? Bu Kemal Bilen'in çocukları. Sana neden diş biliyorlar? Hı? Sen onların babalarını gerçekten öldürdün mü? Söyledin. Bak. Yapmadım dersen Gerçekten inanacağım sana. Bak bir daha sormayacağım. Söz. Ha? E, e. Allah Allah. Ne oluyor ya bu saatte böyle? Ya Amerika'ya gitmeyecek miydin sen? İyi akşamlar Tülin. Tam gidiyordum, gerek kalmadı. Amerika kalktı, kendisi geldi. Ne oldu? Hayırdır? Abim aradı Yurdal. Bize bütün bunları kimin yaptığını buldum. Kim? Suzan Şahika Henderson. Şuraya bak ya. Yani karıyı ta Amerika'ya sürdük. Gene kurtulamadık arkadaş ya. Kadının ne derdi var senin yurda? Biziniz yavrum. Geçiştirme. Tekin. Bu kadının sizinle ne derdi var? Eski yengem olur. Benimki biraz ailevi dilin konuşmam yakışık almaz. Yurda. Şimdi de sizinki ailevi oldu. Ben kaçıyorum. Senin ne alakan var bu kadınla? O kadınla senin aranda ne var? Ne var Yurda? Kan. Kan. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.